Merhaba Trakyam TV izleyicileri. Söz Sende programında bugün artan vakalarla birlikte yeniden karantina gelir mi sorusunu soruyoruz. Bakalım karantina ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Çok gelebilir. Evet. Yani gelmesi iyi olur da gelebilir yani. Vaka sayılarından dolayı.
Gelmez herhalde ya. Ekonomi bozulabilir. Yani ben de o yüzden gelmeyebilir. Düşünceli, biraz düşünceli. <laughs> Yani ona devletimiz karar verecek ona.
Neye ne kadar gelebilir açıkçası bir bilgim yok. Okullar açıldı. Herkes bir ekmek derdinde. Yani gelmeli de desem olmuyor, gelmeli de yani bence baştan tedbirlerin en güzel şekilde alınması gerektiğine inanıyorum yani en baştan.
Piyasa çöker. İşler durur, piyasa çöker. Karantina biraz zor gelir. İnşallah iyi olur yani de insanlara bağlı. Tedbirini alsınlar, öyle çıksınlar.
Tekrardan karantina gelebilir. Kısıtlamalar olursa belli bir süre bu virüs durabilir diye düşünüyorum.
Gelmeli bence. Çok fazla gelir. Bak arabada 2 kişi çalışıyoruz. Sınavda 4 kişi biniyoruz. Nasıl korumalıyız kendimizi?
Karantina gelebilir çünkü şu an okula gidiyoruz ama okulda da mesela koronavirüsten dolayı gitmeme hakkımız var. Çoğu insan bunu kullanıyor. Yani bu şekilde devam ederse bence karantina gelir. Yani bence gelmeli çünkü artık kimse önemsemiyor. Herkes bittiğini falan düşünüyor ama daha çok artıyor günden güne. Yani gelmesi gerekiyor bence.
Bence gelmez. Ülke zaten şu an sıkıntıda. Karantina da gelirse iyice kriz çıkar.
Yani bence de gelmemeli. Yani çünkü ülke çok büyük ekonomik krize girebilir ya da gelirse kısa süreliğine gelmeli. Mesela bir hafta olabilir veya daha kısa.
Gelir. Çünkü insanlar maske takmıyor. Kurban Bayramı'nda yasak vermeleri lazımdı ama vermediler çünkü. Verselerdi bu durum olmaz yani. Yani her yer kapatılmalı yani. Çünkü kimse maske takmıyor, uymuyor. Gelmesi lazım yani.
Karantina bu koşullarda biraz zor gelmesi. Ekonomi çünkü çok kötü bu zamanlarda. Bence gelmez. Gelirse çok kötü olur esnaflar açısından ve dükkan marketler açısından çok kötü olacak. Zaten geçen defa geldiğinde çok büyük problemler yaşadık. Yani bunun bu sefer nasıl söylesem daha kötü olur. O yüzden gelmemesi gerekiyor.
Gelmeli tabii herhalde yani. Yunanistan'a geldi. Buraya neden gelmesin? Geç bilem kalındı.
Gelmesin. Niye gelsin? Herkes kendi sorumluluğunu bilirse bir sıkıntı olmaz. Herkese bağlı yani. Ya insanların evde canı sıkılıyor. Herkes evde olunca ekonomi düşüyor zaten. İşler düşüyor düğün olmayınca. Gezinti olmayınca, kızan olmayınca esnafın da Hani ümidi kalmıyor yani, iş yapamıyor daha doğrusu.
Vallahi gelsin. Çünkü bu kadar çok yayıldığına göre gelsin, herkes haddini bilsin. Çünkü gençler hiç şey etmiyor, dikkat etmiyor. Biz yaşlılarda bütün herkesin üstü. Yani yaşlılar sokağa çıkmasın, yaşlılar şunu yapmasın ama gençler maşallah hiçbir şeye dikkat etmiyorlar yavrum. Hep bizlerin üzerinde, yaşlıların üzerinde duruyorlar ama bizim hiçbir suçumuz yok yani. <laughs> Suçluymuş gibi bizi şey yapıyorlar. Sen bunu daha iyi biliyorsun çünkü. Onun için vallahi ne gerekiyorsa olsun çünkü yayılmasın, korkuyoruz. Yani dışarıya çıkmaya korkuyoruz. Yani dışarıdan hep konu komşuya bir şeyler aldırıyoruz. Çok korkuyoruz. Bilmiyorum sizin düşüncenizde, benim düşüncem o yani. Yani ruhen çöktük. Sağlığımız, sıhhatimiz, yani psikolojimiz bozuldu. Ekonomi düzelsin diye bizim psikolojimizi yani bozdular.
Gelir. Gelmesin, gelsin olur mu ya? Gelmesin. Millet maf.
Karantina, şimdi karantina halk için zor olur. Mesafe koruma, temizlik olduktan sonra insanlar kendini koruduktan sonra bir şey olmaz sanırım. Ama yakın mesafeler, bilinçli, bilinçsiz yapılan şeyler tabii ki sürer.
Olur. Artmaya başladı çünkü vakalar. Herkes evde kalır. Çıkmadığımız için sokaklara virüs azalmaya başlar.
Karantina bence gelmemeli ama daha sıkı yöntemler alınmalı. Ya şimdi hem ekonomi olarak Türkiye ekonomisi bundan ciddi zarar görür. Zaten pek de iyi sayılmayız bu konuda.
Karantina geldi, işimiz çok sakat. O olmamalı. O karantina işi olmaz. Karantina oldu zaten her şey durur. Herkes kendi kendini kollayacak. Maske önemli. Hani sağlık yönümüz her şeyle kendi kendimize şey yapacağız.
Tahminimce gelir efendim. Karantina gelir çünkü insanlar iç içe olduğu için koronadan dolayı karantina gelir diye düşünüyorum. Gelmeli çünkü insanlar ölüyorlar yani. Ciddi ciddi ölüyorlar yani.
Neden soksunlar be yavrum? Hiç kimse karantinadan memnun değil ya.
Vallahi artan vakalara göre, görünüşe göre öyle. Gelir yani tahminimce. Şimdi yasaklar başladı yavaş yavaş. Onda kahveler kapanmaya başladı. Belki daha erken de olabilir yani. Karantinanın geldiği zaman da şimdi geçinmek lazım, iş yapmak lazım. Nasıl olacak? Devlet de buna bir çare bulması lazım. Devletin de durumu yok. Bir taraftan bu korona, bir taraftan deprem olayı. Yani çok zor. Devletin işi de zor, insanların işi de zor. Bilmiyorum nasıl olacak yani.
Karantina gelmemeli. Çünkü ekonomik olarak zaten kötü durumdayız. Karantina gelirse daha da kötü bir duruma yol açar. Yani gidişat geleceğini gösteriyor ama yani yapmazlarsa daha iyi olur. Daha böyle ufak tefek önlemler alınması daha iyi olur.
Sağlığımız açısından iyi de maddiyat açısından çok kötü.
Evet, gelmemesi gerekiyor. Çünkü ülke ekonomik olarak zaten darboğazda. Karantina gelirse
Yani evet, çıkmaza girer ülke. Gelmemesi gerekiyor.
Karantina bence şu an gelmesi lazım. Saat ondan sonra kısıtlamanın gelmesi bence hiçbir fayda etmez yani.
Yani ben karantinanın geleceğini düşünmüyorum. Yani gelirse de eskisi gibi hafta sonları böyle bir kısıtlama, yani sokağa çıkma yasağı olacağını düşünmüyorum. Ama gelirse de yani ekonomiyi yormadan gelecek şekilde önlemler alınır diye düşünüyorum yani.
Ekonomik sebeplerden dolayı gelebileceğini sanmıyorum. Geçmesi için gelmesi lazım uzun bir karantinanın. Ama fakat dediğim gibi bazı sebeplerden dolayı gelebileceğini düşünmüyorum. En başta tamamen bir 15-20 günlük karantinanın uygulanması gerekiyordu zaten.
Yani kendimizi koruyalım, herkesi koruyalım ama karantinaya girmeyelim. Yani her şey bozuluyor, düzen bozuluyor. Yani kişiliğimiz, yani psikolojimiz bozuluyor. Her şey çok kötü oluyor.
Bence gelmez. Yani bundan sonra gelmez. Yani kısıtlama gelmeli. Tamamen karantina olmasa da bazı şeylerin kısıtlanması gerekiyor bence. İnsanlarımız duyarsız. Gerçekten öyle. Bakıyorsun 65 yaş üstü çok rahat geziyor amcam. Maskesi de yok. Uyarıyorsun bu sefer diyor bana bir şey olmaz kızım diyor. Ben yaşlıyım, hiçbir şey olmaz diyor. Yani halkımız bence duyarsız. Özellikle gençlerimiz. Onun için bazı şeylerin kısıtlanması gerekiyor. Kafeler dolu. Yani bakıyorsun parklar dolu.
Gelir ama. Çünkü yükseldi iyice abla virüs.
Gelmemesi daha ekonomik şartlar zaten ortada. İnsanlar maske takarak ve sosyal mesafeyi kullanarak bu şekilde bu süreci atlatmamız bence daha iyi olur karantina gelmeden.
Gelir.
Bence gelir. Ekonomi zaten çok iyi durumda mıyız şu anda? Ekonomi olarak. Zaten bu hastalık çıktığından beri her taraf şey oluyor. Durmadan zamlar, her şeye zam, her dolara zam, euroya zam. Nereye kadar?
Gelmesin.
Galiba gelir gibi duruyor. Gelmemeli. Yani böyle kısıtlamalı daha iyi. Çünkü gelirse ekonomik açıdan daha çok zorlanırız diye düşünüyorum.